Uzun süreden sonra ilk defa G T A beş oynuyorum arkadaşlar.
İşte bu be.
Efsane bir kadroyla.
İşte bu.
Ümidi var, Taklaking var, Apollo var. Hepimize videolar çekiyoruz arkadaşlar. Diğer kanallarda da bulabilirsiniz. Bu sefer görevimiz sayı yapmak. Selim'le ben...
Ümit.
Ne oldu?
<laughs> Ümit'ten kaptım.
Aldın mı?
Ümit'ten kaptım.
Yumrukladı beni.
E, Apollo indir.
Ümit.
Arkandayım, arkandayım.
Apollo indir.
Yok yok sen at, sen at, sen at, sen at.
Tamam. Oy.
İşte bu.
Ümidi be.
İşte bu be.
Ortadaki çantayı alacağız, sayı yapmaya çalışacağız. Her kanala ayrı ayrı videolar çektik. Diğer kanallardan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. El bombasını attım Ümidi'ye.
Oy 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 oy. Tamer, Tamer, Tamer Ümit'te, Ümit'te vur
Bombacı oldu ya.
Fark ettim.
onu.
Ümit hadi Ümit alırsın, koruyorum.
Lan! Lan!
Vurdum, vurdum, vurdum.
Aa, son anda.
Nasıl?
Çanta nerede? Çanta nerede?
Oldular beni.
Çantayla ortaya gitti, ortaya gitti, ortaya gitti.
Apollo'cum bir kişiyi öldürmen gerekiyordu orada.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam ben Tamer'i karşılayacağım.
Ç- çantayı alıp şu an Selim'de çanta.
Tamam.
Tamam.
Al bakalım Tamer'i.
Hadi be, ben de.
Sen, sendeydi çanta.
<laughs>
Lan, lan.
Oh!
Aa,
Al bunu.
Selim abi, Selim abi
aldı, süper.
<laughs> Tamam.
öldü.
Ay!
Lan o kadar vurdu. <laughs>
O zaman çanta sende.
Koşuyorum.
Aa burada.
Nerede çanta?
Koşuyorum.
Hadi al al.
Hadi aldı sayıyı, görüyorum.
Koşuyorum.
Ya
İşte bu
İşte bu.
inanamıyorum
be.
iki.
ya.
İşte bu iki sıfır.
iki sıfır öndeyiz.
Orada nasıl taklaya geldim?
Beyler eğleniyor muyuz? Başlıyorum şu an ha.
Başlıyorsam.
<laughs>
Bak bak bak, bombaya bak nasıl geldi.
Oy! Aldım. Aldım Tamer.
Aldın mı?
Koru beni.
Apollo'cum bir, bir kişiyi vurman lazım Apollo'cum.
Yok yok, vuramayacak.
Ümit'ciğim.
Koru beni. Ah!
Aha lan.
Tam
Ah!
Yürüyoruz.
finish'in önünde aldım.
Son anda vurdum. Son anda vurdum.
Git, koşuyor koşuyor.
Lan!
Adamsın sen Apollo.
Hadi Ümit yaparsın.
Adamsın sen Apollo,
Hadi
Ümit.
geçtim.
be, vuramadım ki be.
Oy be.
Son anda.
Oo, adam var ya, çizgilerin önünde yakaladık be.
Lan çizgide bittim ya.
Tamer bomba atma. Al sana bombi
<laughs>
Ya.
yapa yapa ömrümü yedin.
Vallahi bombacı.
Ümit'te, Ümit'te, Ümit'te.
Hop
Ümit de Ümit de.
Al.
birini aldım.
Oy.
Onları bir vur.
Oy.
Tamer gülümse.
Apollo vur onları.
Aha. Öldün mü lan?
Kaçıyorum ben, kaçıyorum, sen vur onları.
<laughs> Kaç kaç.
Tamer, Tamer, Tamer kes önünü.
Apollo.
Vurdum da ölmedi. Bir tane vur.
Lan.
Çok az.
Hadi hadi.
Lan.
Geçtim.
Çok az vur ya.
Oy be.
Helal.
Çok az vur be.
Son anda ya.
Ay ömrümden ne koştum be, Hüseyin
Dur ben
<laughs>
Bolt gibi koştum be.
alıyorum sayıyı.
Tamam. Tamer koru beni. Koru beni Tamer.
Aha Tamer atağa kalktı. Bombayı bıraktı.
Nasıl alıyor ya?
Değişik oynuyorlar.
Nasıl alıyor ya?
Oy.
Nasıl kaçırıyor sürekli çantayı?
Lan.
Tamer'cim bana Hüseyin Bolt derler.
Headshot. Kankacım easy.
Tamer'cim bana Hüseyin Bolt derler.
Nerede? Neredesin?
Tamer.
Nerede?
Neredesin lan?
Tamer nerede bu?
Ben çantayı at.
Ve bye bye.
Ama ölmüyor ki ya.
Ya ama olmaz ya.
Ben şimdi buldum taktiği, buldum. Hadi sen koş.
Buldun mu?
Tamam Tamer koşuyorum ben. Çantaya koşuyorum Tamer.
Of!
Of!
Helal sana be.
Oha!
O da beni aldı. Apollo da beni aldı.
Tamer'den.
Apollo da beni aldı.
Karşılıklı. Çanta nerede lan?
Tamam tamam ben koşuyorum ben koşuyorum.
Karşıladım Selim abiyi.
Ümit al onu.
Attın sağ.
Önündeydi lan.
İşte bu.
Apollo'cum e, yumruk atsan alırdın.
İşte bu.
üç üç.
Süpersiniz.
Önünden geçti.
Tamer tamam, taktik belli.
Ben zikzak çiziyorum beni alamazsın diye.
Tamer bakma öyle anlayacaklar.
Oha be! Apollo beni aldı. Oğlum ben gamepad'le
İşte bu.
Tamer!
oynuyorum ya.
Tamer! Tamer! Tamer!
Nerede nerede?
Tamer! Önünde.
Easy, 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 easy.
Ah ya.
Helal.
Easy.
Hadi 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 taşıyacağız.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben bu sefer Selim abiyi çıldırtmam mı?
Ya bu keskin
Gel Selim abi.
Ha!
nişancı kim o? Aha.
Gel buraya Selim abi.
Ah! Ah!
Helal.
Oy! Tamer kap! Tamer kap!
İşte bu. Sayı geliyor.
Helal! Hadi Tamer!
Sayı geliyor ve <laughs>
Lan.
İşte bu!
dört
Lan
İşte bu!
dört.
ya.
dört
Helalsin.
Tamer yine al sana bombe yaptı bana ya.
dört.
Ya Tamer'e bir headshot.
Tamer çantaya koşuyorum.
Hayır ama nasıl atıyorsun hemen ya?
Kendine gelsin. Kendine gelsin. Beni unutmuş.
Tamer ay!
Al bakalım.
Oh, yürü yürü.
Ya Ümit, Ümit senin Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Nerede?
Ümit gel buraya.
Nerede o?
Tamer'cim.
Burada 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 burada.
Tamer'cim sakin ol. Tamer'cim
Hadi
Burada.
sakin ol.
Vurdum.
Tamer!
Oy! Son anda aldım.
Nasıl ya?
Hadi.
Aldım.
Esselam. Tamer ayıp ettin ama orada.
<laughs>
Ümit yakala yakala.
Oh, koş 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 koş.
Vurdum vurdum vurdum.
İşte bu.
Süpersin. Süpersin süpersin.
Adamın kafasına
<laughs> Çok iyi
Kanka.
pompalı tutuyorum
lan.
Tamer, Tamer çizgiden aldım çantayı.
ölmüyor ya. Oğlum.
El, bo el bombası atarken ölüyorum ben ya.
Bu arada bir dakika kalmış.
Tamam. Helal.
Tamam.
Ee, Ümit koşuyor.
Ümit hadi.
Ah.
Milli koşucumuz Ümit.
Hadi.
Lan!
Hadi ya.
Hayır ya.
Ah be.
Adam var ya yılan gibi aradan
Ya beş beş.
Fena koşuyor ya.
geçiyor. Helal.
Böyle bir koşma olamaz.
Kaç saniye kaldı? otuz saniye.
Abi ben koşuyorum. Tamer koru beni.
otuz saniye kaldı.
Nasıl koşuyor?
Oo vurdum. Uy koşarken attı ha.
Lan nasıl vurdun?
Beni vurdu beni.
Arkadaşlar yorumlara Hüseyin Bolt yazıyoruz.
Koşarken attı.
Lan!
Hadi Ümit, Ümit. Meydan boş.
Me
Hayır, meydan boş değil. Ah!
Koş koş.
Lan!
Yaparsın.
İşte bu.
Vurdum ama ya.
Oh be.
Helal.
Görüyorsunuz. Çok fena vuruyorum.
Başardım.
Tamer headshot nasıl ya?
Ya olmaz.
Oğlum.
on beş saniye var. Hadi lan.
Tamer koru beni. Tamer koru beni.
Korudu seni.
Oy.
Oy! Tamer helalsin.
Tamer kaçırdı.
Son saniyeler.
Tamer koş. Tamer koş.
Koşuyorum. Son saniyeler. Ve sayı.
Olamaz.
İşte bu be Tamer,
<laughs> Altı altı.
Uzattı geçti.
harikasın.
Son saniyede geçti.
Oha. Son saniyede atladım.
Ya
Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl
ama var ya.
Berabere.
bir oyun bu?
Winner.
Nasıl
Winner dedi, bize
Bize loser dedi.
loser ya?
verdi.
Bize nasıl loser diyor?
<gasps>
Size ne dedi?
O, biz daha çok öldürdük. Daha çok adam öldürdük o yüzden.
Aynen. yedi kilim var benim.
<laughs>
Olur mu ya? Girdi. Kaç kill aldı?
Yo, sizin daha çok.
Yo, bizim kilimiz daha fazla.
Ümidi'nin dört var.
Daha çok
Ne oldu? Daha
Ama bizim puanımız
Allah Allah.
şey yap.
daha çok. R P daha çok beyler.
Hile var. Hakemler verdi.
Hile yaptılar ya.
Hile var.
hile değil.
Hakemler size verdi.
<laughs>
Oyun anladı. Kimin iyi oyuncu olduğunu anladı oyun.
Beleşe verdi.
Teşekkür ederim.
Kabul etmiyoruz vallahi.
Herkes yoruma çirkef ümidi yazsın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Tamer seni Sniper V S'sine davet edeceğim gel.
Ya Sniper sen klavye mouse'la oynuyorsun.
Yorumlara G T A beş.
Ben gamepad'le oynuyorum. Nasıl V S atacağız?
Bak ya oldu bu şimdi.
Ulan ya.
Yorumlara G T A beşi özlemişiz yazıyoruz.
Aynen.
Hadi bakalım.
G T A beş istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ekiple
Gençler bu vid-, bu videoya yüz bin like gelirse, e,
Aynen.
yüz bin ne yaptın?
Musa Sol'la G T A beş gelecek.
Oy.
<laughs> Musa Soğan'la oynadık zaten FIFA.
<laughs>
Evet, sırada G T A beş ekibe gelecek.
<laughs> Ge- Aa, süper oldu. Aa, ekibe çağıralım onu.
Gençler yüz bin like gelirse Musa Sol geliyor.
Aynen.
Yardırın like'ları. <laughs> Tamam gel buraya.
Aynen. Hadi bakalım. Aa!
Oha!
Aldım.
Oy!
İşte bu.
Uhu!
Ben bombayı hiç görmedim.
Ümit uzaya uçtu.
İşte bu. El bomba.
<laughs>
Hop sayı.
Helal be.
Bıraktım kendimi yere.
Helal.
Ya.
<laughs>
Ümit'ciğim sen nasıl çantayı kaptın?
Oyun, oyun kazanan takımı biliyor ya.
O zaman ben Hüseyin Bolt modunu açıyorum.
Aç aç.
Aç.
Bombayı gör. Oha nasıl?
<laughs> Tamer kaptım.
Bende bende bende.
Lan bombayı ne
Tamer
Bende bende
ara
kaptım.
bende.
atıyorsun?
Tamer ka- Aa!
Oha girdi.
İşte bu.
Ne oldu? Oldu değil mi? Süper.
İşte bu.
<laughs>
Aynen iki sıfır.
Lan bombayı, sefer bombayı.
Oğlum çok eğlenceli lan.
Apollo'cu bir kill al.
Tamam
Bu
Bak bombayı çok iyi
başlayayım mı?
sefer bombayı ayarlayacağım.
atıyorum.
Tamer.
Tamam. Aldım, aralarından geçtim.
Lan lan lan.
Helal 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 helal.
Aralarından geçtim be.
Lan.
Ama vurduk ya.
Abi o kadar vurdum.
<laughs> Helal.
elli tane mermi sıktım ama ya.
Ümit Speedy Gonzales gibi mübarek ya. Aradan araba.
Zaten bir süper... Oha!
Oha aldım.
Tam var olmaz aldı be.
Oha süper. Koşuyorum.
Tamer'cim bana meydan mı okuyorsun?
Aldım bak.
Selim Bey.
<laughs>
Ay!
Okuyormuş, okuyormuş.
Ay! Tam. Tamer kaptırdım.
Hadi. Çantamı alabilir miyim?
Ümit yapıştır.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyorum. Dayan geliyorum.
Bir Hüseyin Bolt. Oh!
Oba bir tane de pompalı.
Helal sana be Tamer. Tamer kaptım çantayı.
Bir de ben.
Çantayı kaptım Tamer, götürüyorum.
Çanta burada.
Ve suyu.
Hadi ya.
Hadi. Helal sana be. <laughs> Nasıl fake attık ama.
<laughs> Çok iyiydi.
İnanamıyorum ya.
Çok iyiydi.
Ümit'ciğim bak tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım ya.
<laughs>
Ya adam sniper'la alıyor ya.
Rahat ol.
Tamam. Oyalanma oğlum, oyalanma.
Kaç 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 kaç.
Lan!
Tamer bana fokus, kaç kaç alır.
Oyalanma.
Tamer, Tamer burada önünü kes Tamer.
Tamer beni kesmeye
Yes.
Nasıl?
çalışıyor helal.
Aa ben ben Apollo'yu çekiyordum
<laughs>
Ya Tamer gözünü seveyim.
ya. Oğlum ben görmedim.
Bana kilitlendi Tamer.
Adamlar bir versus bir yapıyorlar orada.
Speedy Gonzales mod.
Evet evet.
Haydi bro.
Gülümse.
Uf.
Hop.
Yalnızsın Ümit, alırsın.
Çok kötü.
Diyoruz. Şöyle bir zikzakımızı çiziyoruz.
Nasıl kaçıyor ya?
Ümit gel buraya.
Aldın aldın.
Diyoruz.
Nerede?
Oğlum düz,
Selim Bey geliyor.
Lan takılma,
düz gitsen
Vursana. Vur.
takılma. Allah senin cezanı
helal.
Oğlum nasıl atıyor ya?
vermesin.
Adam nasıl koşuyor?
Helal.
Ya karakter takıldı ya.
Speedy Gonzales mod on.
Tamam tamam yanlış.
Hadi.
Tamer
Hemen dört.
Salla bombayı.
gitti. Bir gitti.
Hemen dört diyorum. Hop.
Abi ya.
Aa iki de gitti.
İki gitti.
Apollo çok fena vuruyor
Sniper.
Oy.
ya. Çabuk çabuk.
Apollo easy.
Tamam tamam.
Apollo'cum koru beni. Hop.
Lan daha nasıl koy?
Şuradan bir fake atalım.
Tamam. Vur vur önüne çık.
Ümit geçer.
Helal sana.
Fena
Tamer kaptım çantayı.
Abi geçemedi.
Lan! Enseme vurdu, enseme vurdu.
<laughs>
Selim Bey.
Ümit
sayı.
Gel buraya.
yakala.
Ya ömrümü sıktı.
<laughs>
Helal sana be.
Ömrümü sıktı.
İşte bu. Oğlum çok zor lan.
Ama kanka iki kill aldım Ümit, nasıl düz gitmedin ya?
Aynen orada biraz benim hatam oldu.
Tamer helalsin.
Apollo'cum. Bomba geldi.
Bir gitti.
Ya abi bu adam burayı bir dakika ya.
Ya o.
Oha! Ama Apollo bu ayıp ya.
İki gitti. Koşuyorum artık.
Adamsın sen Apollo. Çantayı da al Apollo, yardır.
Apollo burada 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 burada.
Nereden?
Al bunu. <laughs> Aa, süper çantayı aldım.
Süper.
Kanka köşede kaldım. O hangi vuruyor söyle?
Tamer sende çanta.
Selim. Şşş, gıdı gıdı. Hangi tuş?
<laughs> Tamer sende çanta.
Aldım, Ümidi'ye vurdum.
Hadi ya, ölmedi ya.
İşte bu.
Ha güzel.
Adam
Hadi be.
beş olduk beş.
Hadi Ümit.
Hadi bakalım.
Hangi tuş öyle yumruk atıyor ya?
Yaklaştın mı nişan almayacaksın, atıyor. Hadi bomba patla artık.
Çantaya gidiyor.
Tamam ben çantayı aldım, beni koru.
Tamam hadi.
Koru beni, koru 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 koru.
Düz git, düz git, düz git.
Of beni öldürdüler, alman lazım.
Çanta çanta çanta.
Lan vurdum nasıl düşüyordu ya?
Tamer sende çanta.
Ne Tamer'i lan, vurdum sizi.
Hadi.
İşte bu.
<laughs> altı.
Aga adamlar.
<laughs> Oğlum çok iyi la.
İşte bu. İşte bu. Ya böyle bir şey yok. Eziyoruz, eziyoruz.
Git git koş koş.
Aldım.
Şurada.
Tamer.
Geliyorum geliyorum.
Oy, oy, oy.
Aha ben.
İşte bu.
Ya yanım.
Güzel süper. Süper süper süper.
<laughs> yedi üç. Yedi üç.
Ben de Selim abi drop oldu ya.
Ne?
Ya Ümit artık çevir ya.
<laughs>
Ümit artık çevir şu oyunu ya.
Ben de Selim abi drop oldu ama.
Aa.
Hile açmış hile.
Oha.
Al bakalım Tamer'cim. Ölmedi.
Lan.
Lan ölmedi.
O nasıl bir yumruk be?
Aa.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Helal.
Demek ki silahla vurmak gerekiyor.
Helal.
Günaydın. Bunu şimdi söylemen çok...
<laughs>
Hayır hayır, elinde silahla yumruk atman lazım. Yoksa ölmüyor.
Tamer'cim
Oha. Ümidi'ye vurdum.
Lan.
koş koş koş.
Çabuk çabuk.
Koruyacağım Ümit, direkt koş direkt.
Koru beni, koru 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 koru.
Düştüm, düştüm, düştüm. Tamer düştüm.
Düz koş.
Koru beni, koru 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 koru.
Düz koş, vuramaz.
Tamam ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Hadi be.
Yok ya.
Ha şöyle ya.
Ucundan kaçtı be.
Bir iki tur alırsak da kapatırız hadi.
Hadi hadi. Sen
altı saniye
Koş koş.
direkt çantaya.
kalmış gitti ya.
O zaman son headshot'ı Tamer'e atayım ya.
<laughs> Aldım Tamer.
Ben de
Tamer son
Kamera atayım.
ben Ümidi'yi vurdum.
saniye.
Apollo beni vurdu.
Son saniye Tamer.
Geldi mi? Güzel güzel. bir bir.
Abi attım ama.
Kazandık zaten. Şu an bir bir. Son tur oynayacağız. Aa nasıl loser la?
Son siz.
Nasıl loser lan? Ne alaka?
He? Bize de loser dedi.
Loser tabii oğlum.
Yo size vermiş. iki sıfır aldınız. Bitti be.
Ama nasıl onlara verdiler ya? Biz kazanmıştık.
Hayır ama onlar baksana, onlar dokuz paket taşıdı, biz dört tane.
Aa!
Şimdi final var.
O zaman devam,
<laughs>
Oğlum boşu, boşuna bana şey attırdı.
hadi devam.
Adam bitiriş konuşması yaptı o kadar.
Orayı kesersin.
Keserim keserim.
<chuckles> Tamam.
Hop.
Bunu kessin bunu.
Oy.
Şu bir.
Of.
Lan ne oluyor?
Lan nasıl bombayı patladı Ümit ya?
Abi bombayı görmedim ya.
Geliyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
Oo aldın herhalde.
Fake attım fake.
Hop. <laughs>
Neredesin? Abi yok.
A!
bir sıfır.
Süpersin.
Bomba çok iyi atıyorum bomba.
Süper.
Hop.
Ümit sen de biraz bomba atsan ya ortaya doğru.
Bomba beni çıldırtıyor ya bomba ya.
<chuckles>
Şöyle bir aldım.
Birini aldım.
Oy!
Koru beni.
Koş koş koş.
Oy düştüm.
Ben de düştüm.
İkisi de gitti.
Adamsın sen easy.
İkisi de gitti.
Nasıl vuruyor bu kadar ya?
Lan. <laughs> Black kanka.
Abi.
Adamsın Apollo'cum.
Aşırttı Blackboard.
Çok kötü düştüm ya. Çok kötü düştüm.
Allah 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 Allah.
Tamer kapıyorum çantayı.
Nerede kapıyorsun Selim Bey?
Oy gel buraya.
Biri düştü.
Ama olmaz ki ya.
İkisi de düştü.
Oo.
Ümit git. Koş Ümit.
Aa.
Taramalıyı almış, taramalıyı. Dur dur. Hadi çözüyoruz oyunu. Çözüyoruz oyunu.
iki bir.
Tamam, tamam.
Şu an çözdüm.
Bizde bizde.
Şu an çözdünüz.
Allah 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 Allah. Selamünaleyküm aleyküm selam. Bomba geldi, biraz bekliyoruz. Şöyle aldım. Aa, Selim abiye verdi.
Ah.
Lan kim aldı?
Yaparsın, yaparsın, yaparsın.
<laughs> İşte bu.
Adam
Ya ben ondan önce
Süper.
bana da fake attı ya.
almıştım ya.
Güzel güzel.
Hadi Tamer koru beni.
Hadi Ümit alırsın. Bayağı canı var.
Bombayı görmedim. Bombayı görmedim.
Oy!
Oha.
Bombanın nerede olduğunu görmedim ya.
Bak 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 yandan yandan nasıl gidiyor.
Tamer koşuyorum.
Aldın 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 sen.
Hayır.
Aldın sen.
Vurma.
İşte bu.
Abi imkansız, imkansız oradan.
Güzel güzel güzel. Selim sen koş direkt.
Abi.
Tamam mı? Ben de.
Aynen. Tamam.
Benim bombayı atlatmam lazım.
At.
Tamer'cim gülümse.
Aa!
Oy! Bu çok güzeldi.
Çok sinir oldum.
O!
Apollo al.
Aldım.
Hadi geliyorum.
Geliyor.
Hadi Apollo
Tamer koru beni.
Güzel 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 güzel.
İşte bu. <laughs>
Ya ben
Ümit on saniye bekle.
Helal.
Ben zaten birini götürüyorum ya.
Aynen. Aynen aynen sen oradan dağıt.
Rahat ol. Bak mesela şimdi Tamer'e headshot at.
Orada Selim abi beni bir daha öyle alamaz. Bomba geldi bu arada.
Abi bu bombaya gidiyorsun ya.
Bombaymış be.
Bak Ümit ya.
<laughs>
<laughs> çok iyi ya.
Tamer'in şu bomba oyunu öyle bir gıcık oldum ki.
<laughs> Tamam bir daha atmıyorum. Atmıyorum bir daha.
Herkes yoruma çirkef Ümit yazsın.
Geliyorum. Hop.
Lan gel buraya.
Devam devam.
Çok fena koşuyor ya.
Hadi Apollo'cum.
Evet.
Hadi Apollo'cum.
Ümit ben oyalıyorum. Bana fokuslar. Devam et.
Tamam ben buradan
<laughs>
Tamam ben, ben gittim sen de alırsın
Hadi be.
easy easy ben geçerim.
geçersin.
Ah be.
Yanlış adamı kestiler.
Yetmedi
<laughs>
Ah be.
yetmedi ya.
Yanlış adamı kestin kanka.
Haydi bakalım. Allah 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 Allah.
Aynen. <chuckles>
Of. Hop aldım.
Lan!
Kaçıyorum.
Oy!
Bitirdim onu. Koş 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 koş.
Hop hop şöyle.
Tamer!
Tamer geliyor.
Yapamadım yapamadım.
Helal.
Yanlış silah aldım ya.
Tamer ne yapıyoruz Tamer?
Hadi hadi alıyoruz alıyoruz.
Bombe, bombe olmayınca rahatız.
Ümit go.
Tamer at bombanı at. Sonra bomba atmadım kazandık dersin.
Aa, hayır.
Oy!
Ne oldu lan?
A!
İkimizi nasıl vurdun?
A!
Şimdi attı.
İkimizi nasıl vurdun lan?
Bir mermi iki kill. Bir mermi iki kill.
Lan nasıl düşük?
Arkadaşlar buna like gelir yani. Bu vuruşa like gelir.
Ya Apollo ne yaptın orada lan?
Nasıl bir atıştı o?
Vallahi pompaları.
Hop.
Gitti.
Abi.
Gel. Çık oradan.
Hadi Apollo'cum.
Ama yani.
Onu da aldım.
Ümit'ciğim meydan boş ne?
Ama böyle de olmaz.
Helal.
Oh öne geç.
Abi.
<laughs>
Tamer gönder bombaları gönder.
Hadi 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 hadi. <laughs>
Ee, Tamer almamız lazım buradan hadi.
Gönder bombaları. Gönder bombaları.
Şu an aldın.
Şu an aldınız hadi. Ya.
Oy.
Oy. <laughs> Tamer o nasıl bir
Nasıl?
Ya.
bombaydı?
Ulan uçurdu bizi. Kanka hadi.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl?
Gitti o gitti.
Asıl ben buna like istiyorum.
Altı altı. <laughs> Ha?
O bombayı ayarlamıştım ya.
<laughs>
Ya bunlar benim sniper'ımı özlemiş galiba.
<laughs>
I am the bombacı.
Tamam. Değil mi?
Oy.
Adamsın.
Eğer ki çok acı
Patladı.
Ama Ümit'ciğim orada da bırakmazsın ya.
duyarsan I am the bombacı. Hayır! Hayır!
Adamsın sen, Apollo şov yaptın.
<laughs>
Kaçıyorum. Selim beni göremedi.
Gidersin gidersin easy. Görmedi görmedi, yardır oradan.
Winner winner chicken dinner Tamer. <laughs> Atladı.
Hayır ya.
Ay.
Ya ben niye bombaya geçiyorum sürekli ya? Ne oldu?
Easy kolaydı.
Çok iyi hadi.
Kaç saniye daha var?
Hop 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 otuz saniye var.
Gülümse.
Şu dakikalar çok kritik.
Tamam, e, aldım.
Süpersin.
Neyi aldın?
Süpersin.
Hadi.
Oy.
Ama hayır.
İşte bu. yedi yedi.
Atmadı
yedi yedi.
Abi beni çok ileride doğurdu
ya.
yedi yedi hadi bakalım.
ya.
Beraberliği aldık.
Allah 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 Allah. Aha bomba geliyor. Bomba patladı. Şöyle aldım. Uf!
Koş koş koş.
Abi Selim abi nasıl vuruyor ya?
Aldım.
Aldım aldım aldım.
Hadi be.
Aldım. Apollo'yu aldım.
Tamer.
<laughs> Çok
Selim de bir
İşte bu.
sudden death.
vurmadır be.
Lan son tur ya.
Ne oldu? İşte bu. Aa niye loser diyorsun lan?
<laughs> Aa!
Kazandık işte. Kazandık oğlum.
O bizim
Aa, biz kazandık.
Yanlış yazıyor. Yanlış yazıyor.
ya orada yanlış
Kazandık ya.
Biz kazandık ya arkadaşlar.
yedi.
Ne yazıyorsa odur yani. Bizde win yazıyor değil mi Ümit'ciğim?
Hadi oradan be.
Ekran gözükmüyor.
Lan nasıl?
Bak.
Winner yazıyor lan.
Oha!
Biz kazandık.
Çok ayıp ama böyle bir hareket de yapmazsınız arkadaşlarınıza.
<laughs>
Uy.
Bu, bu arada çok kolaydı Ümit'ciğim. Güzel kazandık ya.
Oğlum nereye siz kazandınız? Biz kazandık la.
Kanka sende loser yazıyor.
Biz kazandık. Winner diyor.
Oyun niye öyle yazdı?
Bizde winner yazıyor ya.
Oyun hatalı ya.
Bizde de winner yazıyor.
<laughs>
Birinci diyor. Bak birinci diyor abi.
Bırak ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum biz birinciyiz bak, on altı on beş.
Baksana sonun olarak. Aynen.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bu ekiple G T A beş videoları gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca herkesin kanalında, Apollo'da, Takla King'de, Ümidi'nin kanalında da G T A beş videoları var. Aynı ekiple. Oradan da izleyebilirsiniz. Şu anda ekranda iki farklı videomuz var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.